Emergency 112 kanalından Erdoğan 112 ben arkadaşlar, merhaba. Bugün 7 iksirlik bir maç yapayım, paylaşayım istedim. Bu arada abone olursanız çok sevinirim. İlk kez 7 iksirlik bir maç yapıyorum. Bu hızlı olacağını tahmin ediyorum ama ne kadar hızlı, biraz yüksek iksirli kartlar seçtim de. Ho adam direkt <laughs> bizim ana kuleden daldı. Galiba paylaşmamam gereken bir oyuna başladım ama o 1200'e adamda daha 4000, o 900, 500'e 3000 can var. 462'ye 1830 gitti maalesef. Maalesef. Ne oldu? Ne oldu lan? <laughs> Oo, berabere. İnanılmaz bir şey. Müthiş bir şey oldu. Nasıl oldu böyle ya berabere? 3'e 3 berabere. İlk kez böyle bir şeyle karşılaştım. Müthiş bir şey oldu. Ben bu oyunun tekrarını bir daha izlemek istiyorum. Artık paylaşacağım bu oyunu da sizlerle. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hadi sağlıcakla kalın.